Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu, soslu kızartma tarifiyle geldim arkadaşlar. Lezzeti güzel, kahvaltılarda, çay saatlerinizde, akşam yemeğinde severek tüketeceğiniz bu kızartmamın yapımına başlıyorum. Önce biberlerimi yıkadım. Şu şekilde çekirdeklerini ayırıyorum. Ben 3 burun biber kullandım. İstediğiniz biberi kullanabilirsiniz. Charleston olabilir, köy biberi olabilir. Hangi biberiniz varsa elinizde, hangi imkanlarınız varsa içlerini temizledim. Şu şekilde iri iri doğruyorum. Videolarımı izleyerek arkadaşlar bana destek olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalımda elimden geldiğince herkesin evinde bulunacak malzemelerden tarifler hazırlıyorum. Umarım beğenir, yorum yaparsınız. Biraz tuz serpiyorum. Biberlerimi tavaya koyduğum bir yarım çay bardağı sıvı yağında bu şekilde kızartıyorum. Sosu çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem soslu yapmanızı, eğer sos seviyorsanız çok güzel oluyor. Alt üst bu şekilde çeviriyorum. Biberlerimi kızarttım. Domatesimi rendeliyorum, sos hazırlıyorum. İsterseniz kabuğunu doğrayıp küp küp de doğrayabilirsiniz. Ben kabuğu ayrılması için rendeliyorum. Kızartma yaptığım tavaya domatesimi döküyorum. Ayrı bir tava hazırlamadım. Üzerine biraz tatlanmak için tuz serpiyorum. Bir çay kaşığı acı biber koyuyorum. Tuzunu biberini kendi isteğinize göre koyabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz az bir de kekik koyabilirsiniz. Yoğurtlu sosunu hazırlıyorum. 4-5 kaşık bu şekilde yoğurdumu hazırlıyorum. İyice çırptım. 2 diş sarımsak rendeliyorum. Kızarttığım biberlerime döküyorum.
Biber kızartması her zaman güzel oluyor arkadaşlar. Kış yaz tüketiyoruz. Çay saatinde, kahvaltılarda severek tüketeceksiniz arkadaşlar. Bu lezzeti yoğurtlu olduğu için hafif oluyor. Yoğurdunu karıştırdıktan sonra arkadaşlar servis tabağına alıyorum. Üzerine hazırladığım domates sosumu döküyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.